Herkese merhaba. Merkür Boğa'da gerilerken ilginç bir ilişkiler gündemimiz var. O yüzden ben bugün bütün elementler için işte ateş grupları, toprak grupları, hava grupları ve su grupları için önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde ilişkileri, aşk ilişkileri nasıl olacak diye açılımlar yapmak istiyorum. Bunu neden yapmak istediğime gelecek olursak, son birkaç haftadır, yani ikizlerde retroydu, sonra boğaya geldi, boğada retro şu anda. Gerçekten çok yoğun bir ilişki gündemi var. Emine Hocam Uranyen astroloji yorumu yaptığında orada şöyle bir cümle görmüştüm. Transitteki ay ve güneşin üstünde karma asteroidi olduğu için çok karmik ve kadersel bir ilişki gündemi olduğundan bahsetmişti. Gerçekten de dinlediğim bütün hikayeler, bu arada tabii hem arkadaşlarımla sohbet ediyorum hem bir takım danışanlara tarot açılımları yapıyorum. İnsanların ilişki gündemleri de gerçekten birbirine çok benziyor bu aralar. Çok ciddi bir konuşamama, anlayamama, empati yapamama problemi var ilişkiler alanında. Boğanın gölge yanlarından bir tanesi sabit fikirlilik ve birazcık empati sıkıntısı çekmesidir. Merkür de orada retro olduğu için onu şu anda tabii hepimiz deneyimliyoruz. İlişkilerde genel bir adaletsizlik teması var. Çok fazla böyle tek bir tarafa yüklenmek istemiyorum. Ben üst üste sıklıkla kadınlardan tabii hikayeler dinledim. Erkekleri de dinlerim. Hiç öyle bir çifte standartçılığım yok. Fakat böyle bir ciddi bir adaletsizlik. Yani çocuksu hareket etmek, neyi neden yaptığını bilmemek, kafası karışık insanlar, bol bol gözyaşı, depresyon, iletişimsizlik. Aslında balığın Bir takım özelliklerinden dolayı Mars balık transitinde hepimizin üstüne böyle bir ölü toprağı serpilmiş gibiydi. Fakat artık Mars Koç'a geçti. Bütün haritalar eyleme son derece açık. Jüpiter de Koç'ta. Aslında iyimserliğimizi, cesaretimizi, gücümüzü de büyütecek bir konumu var orada. Jüpiter transiti var. Fakat neden hepimiz böyle hala bir atalet içerisindeyiz deyince hemen tabii Boğa'daki Merkür Retrosu'na dönüp bakmak gerekiyor. Az kaldı. Dişinizi sıkın. <coughs> Bu süreçte özür dilerim. Bu süreçte birbirinizi fazla incitmemeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten bir kaos var. Yani sözcükler hiç kendi anlamlarında kullanılmıyor. Herkes kendine dönük, herkes sadece kendi açısından bakıyor. Empatinin olmadığı yerde bir sağlıklı ilişki sürdürmek maalesef mümkün değil. Çünkü karşıdakinin ne hissettiğini de anlamamız gerekiyor. Yaptığımız herhangi bir davranışın, söylediğimiz herhangi bir sözcüğün karşı tarafta yarattığı ruh halinde doğru okumamız gerekiyor ama burada ciddi bir sıkıntımız var şu anda. Bu adaletsizlik temasını yenebilmek için hepimizin biraz daha makul, biraz daha birbirini anlamaya odaklı hareket etmesi gerekiyor. Beyler, yani tamam çifte standartçı olmayacağım ama yani son bir haftadır duyduğum o kadar değişik, değişik yerlerde yaşayan, birbiriyle hiçbir bağlantısı olmayan insanların ortak şikayeti var ki erkeklerin bu kafa karışıklığı, şaşkınlığı, biraz böyle çocuk gibi davranmasıyla ilgili. Ne oluyor size? Ben gerçekten anlayamadım. Çok üst üste böyle hikaye dinledim. En yakın zamanda tabii sizi <laughs> dinlemek isterim şimdi. Beni linçlemesinler, hep bize yükleniyor diye. Gerçekten herkese şunu tavsiye ediyorum, şaka bir tarafa. 4-5 Haziran'a kadar bu konularda çok fazla böyle ayak direyici, inatçı olmamak lazım. Daha toleranslı olmak lazım. Küsüp içinize dönmeyin. Derdinizi düzgün bir şekilde anlatmaya çalışın. Çünkü gerçekten anlayamıyoruz birbirimizi. Biraz sonra önce ateş gruplarının açılımını yapacağım. Kartlarım elimde zaten. Kartlarımdan izin isteyeceğim. Açacağım. Ateş grubu deyince biliyorsunuz Koç, Aslan ve Yaylar. Bu arada yükselenimizi de dikkate almamız gerekiyor. Yani Güneş burcumuzun elementiyle yükselenimizin elementi farklı olabilir. Ben hepsini dörde ayırıp açacağım biraz sonra. Görüşmek üzere.
Merhaba, Ateş grubunun açılımını yaptığım önümüzdeki 6 ay içinde ateş gruplarının yani Koç, Aslan ve Yay burçlarının aşk hayatlarının nasıl olacağına dair bir soru sordum Tarot'a. Bir kere öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten bir değişim enerjisi içerisindeler. Biraz mücadeleli de bir dönem geçiriyorlar. 1,5 aylık süreç içerisinde önümüzdeki, yani yaklaşık 40 gün diyebiliriz. Ya yeni ilişkiler başlayacak hayatlarında ya da mevcut ilişkilerinde biraz aslında ilişkiler farklı bir seviyeye çıkacak. Daha onaylandıkları, yani aslında özdeğer duygularının daha pekiştiği, toplumsal olarak da onay alan, değer gördükleri ilişkilere doğru gidiyorlar aslında şu anda hepsi. Bu arada ateş grupları için şunu söylemem lazım. Ya kendileri ya da kendilerine birileri bir stoklama enerjisi var. Yani eski sevgililer bu arada çok merak edip sürekli hesaplarınızı kurcalıyor olabilir. Ya da siz birisini çok merak edip sürekli stalkluyor olabilirsiniz. Bütün ateş grupları için bunu görüyorum. Şimdi biraz böyle romantik teklifler dönemi, gösterişli de yaşanacağı, duyguların biraz şaşalı yaşanacağı bir dönemdeler. Zaten aslında astrolojik veriler de öyle gösteriyor biliyorsunuz. Koçların, aslanların ve yayların bu önümüzdeki 1,5 aylık süreç içerisinde aşktan yana çok şanslı olacağını astrolojide öngörüyor. Bu arada bazı ateş grupları hamilelik haberleri alabilirler. Öyle bir enerjisi de var çünkü bu Kupa Prensi kartının. Barışma, romantik teklifler, işte dediğim gibi ilişkilerin bir üst seviyeye çıkması. Aslında yakın geçmişte böyle birdenbire gelişen olaylar olmuş hepsinin hayatlarında. Bir takım teklifler olmuş, o tekliflerle tamamlanacaklar. Birçoğu evlenebilir ya da ilişkileri daha ciddi bir boyut kazanabilir. Fakat burada bir tek tehlike var hepsi adına. Yeni durumlara uyum sağlamakta biraz zorlanabilirler. Çünkü hayatlarında pek çok şeyin, ilişkiler adına pek çok şeyin değiştiği bir dönemdeler. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde, yani yakın gelecekte bir kere mevcut şu anda var olan eskiden gelme ilişkilerinden Pek çok ateş elementi taşıyan insanın vedalaşarak gideceğini öngörüyorum bu tarot açılımına göre ve bunun da ilk gelen dolunayda, şimdi 30 Mayıs'ta bir yeni ay var. Ondan sonraki dolunay döneminde tamamlanacağını düşünüyorum bu bitirişlerin. Bunlar işte ayrılıklar, vedalar olacak. Yani bir defteri kapatmak, bir dönemi kapatmak olabilir hayatlarında ve bu biraz mücadeleli olacak. Yani bir takım sınavlardan geçecekler. Eğer artık köhnemiş, bitirilmesi gereken ilişkileri olan koçlar, aslanlar, yaylar varsa bu bitirme sürecinde biraz yorulacaklar, biraz mücadeleli olacak. Biraz dengede kalma mücadelesi de vermeleri gerekecek pek çoğunun. Çünkü zaman zaman bu süreç yaşanırken duygusal çalkantılar yaşamaları kuvvetle muhtemel. Biraz böyle kendilerini dengede tutmakta güçlük çekebilecekleri bir dönem. Ciddi mücadele vermeleri gerekiyor. Fakat bu vedalaşma, tamamlama, bir şeyleri bitirme süreci onları üzecek bir süreç değil. Yani gittikleri yerden doygun bir şekilde gidiyor olacaklar. Elimden gelen her şeyi yaptım fakat artık beni burada tutacak bir şey yok duygusuyla gidecekler. Birçoğu öyle görünüyor. Bu süreçte manipülasyonlara çok dikkat etmeleri gerekiyor. Duygusal manipülasyona çok açık oldukları bir dönem. Yani bunu aslında hepsi kendi hayatlarına bir şekilde zihnen uyarlayabilirler. Belki bu vedalaşma süreçlerinde manipüle edilme ihtimalleri var. Çok yakın zamanda, yani önümüzdeki 1-1,5 aylık süreçte başka ilişkiler ve aslında o ilişkiler de böyle cinsel teması yüksek, ruhsal, tensel uyumun olduğu, pek çoğu da bu ilişkilerin söz, nişan, akit, böyle ciddiyet kazanmış durumlara dönüşebilir. Burada benim kendilerini uyarma kartı olarak gördüğüm şu yine blokaj kartı dediğimiz kart, yani bu açılımda aslında danışanın blokajlarını gösteren karttır bu. Burada asılan adam var. Yani aslında pek çoğu şundan korkuyorlar. Bu yeni durumları yaratırken hayatlarında, işte bir şeyleri kapatırken, yeni bir şeylere başlarken filan Pek çok geçmiş travmalarının da kaygısını, korkusunu taşıyorlar. İşte çaresizlik duygusu içerisinde olmaktan korkuyorlar. Bir şeyleri doğru görememek, sisli puslu bir enerji içerisine girme, empatisizlik gibi bir takım tuzaklara çekilebilirler bu süreç içerisinde. Eskiyi bırakıp bakış açılarını tamamen değiştirmeleri gerekiyor. Yani biz bu kartı aslında böyle yorumluyoruz. Fakat genel olarak açılım çok güzel çıktı. Çünkü şurada bir sonuç kartında değnek sekizlisi çıktı. Değnek sekizlisi çıktığında aslında bir haberci bir kart sayılır. Çok hızlı gelişen, böyle yaklaşık bir hafta içerisinde gelişen durumlara işaret eder. İşte eski ilişkiler, mevcut sıkıntılı, problemli ilişkiler canlanabilir. Ani aşklar, ani haberler, ani ilişki gündemleri olabilir. Ayrıca burada bir değnek şövalyesi çıkmıştı. Değnek şövalyesi çıktığında üzerine şöyle bir yorum yapmak lazım. Yakın geçmişte zaten birdenbire bir şeyler olmuş. Yakın geçmiş kartı çünkü bu. Ve açılımın göbeğinde bir değnek prensi kartı var. Değnek prensi kartında da biz bir kart daha çekeriz. O yüzden normaldekinden bir kart fazla. Burada o değnek prensinden dolayı çektiğim bir kart daha var. Çünkü o bize haber getiren bir karttır ve ne haber getireceğini de buradan görmek isteriz. İşaret ettiği zaman da 40 gün kadardır. Burada onun üzerine çektiğim kart da müthiş bir kart. Çünkü ilişkilerde tamamlanma duygularını çok coşkun yaşama, gösterişli yaşama, toplum önünde kabul görme, onay görme, değer atfetme gibi anlamlara gelen bir kart. Yani ben aslında pek çok ateş grubunun bu sürecin sonunda, bu önümüzdeki 6 aylık bir açılımdı bu ama çok yakın gelecekte de zaten hepsinin aşk hayatında ciddi bir canlanma gördüm. Aslında hepsinin hayatlarını değiştirecek bu hep söylediğimiz bu tutulmaların çok kadersel karmik tutulmalar olduğunu konuşmuştuk. Hayatlarına bu süreçte giren insanlar da gerçekten onlar için kadersel partnerler olacak ya da eski ilişkilerinde artık bambaşka bir boyuta taşınacak ilişkiler. Biraz dediğim gibi Ben hepsinde şöyle bir enerji aldım buradaki Kupa 8 kartından dolayı. Sanki bir bazı defterleri kapatıyorlar gibi ve bunu da hiç öyle büyük üzüntülerle falan yapmıyorlar. Yani burada bir terk edilme söz konusu değildir. Birini acıtarak terk etme de söz konusu değildir bu kartta. Tamam, yapacağımı yaptım, alacağımı aldım, vereceğimi verdim. Elimden geleni yaptım. Artık buradan gidiyorum kartıdır. İşte o süreçte biraz dikkatli olmaları gerekecek. Çünkü orada bir takım manipülatif etkiler var. Kendilerini zorlayan güç çatışmaları olabilir, stresli durumlar olabilir. Biraz mücadele vermeleri gerekir. Ama hemen arkasından gelen çok güzel bir kart bu da. Tam bir tamamlanma kartı. Yani ruhsal ve tensel her iki anlamda da doyulan, doyurucu ilişkileri, işte evliliği, nişanı, sözü birlikte tamamlanmayı işaret eder. Açılım böyle çıktı. Ben bütün ateş gruplarının dediğim gibi bu sürecin en şanslısı olacakları aşk anlamında zaten söyleniyordu. Bu arada aşk açılımının göbeğinde bir de bir tılsım kartı çıktı. Sanki maddi olarak da fırsatlara çok açık bir dönemdeler. Yaşamlarına giren partnerler finansal olarak güçlü, kendilerini destekleyecek partnerler olabilir. Çünkü normalde aşk açılımlarında pek tılsım kartı çıkmaz. Zaten görüyor musunuz bilmiyorum. Umarım net görüyorsunuzdur. Böyle aşk açılımı dediğimizde genelde işte büyük arkanadan kartlar çıkabilir. Kupalar çoğunluktadır ve değnek. Değneğin bu kadar çok olmasının sebebi bu açılımda bir kere ateş enerjisi. Zaten ateş gruplarını açıyorum. Yani açılımda şu anda 6 tane değnek kartı var. Yine tarot hiçbir şekilde yanılmadı. Çünkü değnekler ateş elementini sembolize ederler tarot destesinde. <coughs> Özür dilerim. Ani gelişen olayları, mücadeleleri, bir takım canlanmaları ilişkilerde işaret eden kartlardı. Ve genelde kupa kartları çıkar demiştim aşk açılımlarında. Burada çok önemli iki tane kupa kartımız var. Bir büyük arkana kartımız var. Dünya kartı. Bu karttan daha önce birkaç kere bahsetmiştim. Jüpiter Koç transitinde de Venüs Koç transitinde de sonuç kartı olarak çıkmıştı. Çok güzel bir karttır. Ödüllerin toplanması anlamına gelir. Fakat tabii bütün ateş grupları aslında zor da bir süreçten çıkmış görünüyorlar. Yakın geçmişte çok mücadeleli.
Bu yeni durumlara ayak uydurma süreçlerinde kendilerine en fazla uyaracağım şey buradaki bu bilinçaltı blokajlarını sembolize eden kart. Lütfen bu enerjiden kendilerini, eğer içine düşerlerse bu enerjinin, korumaya çalışsınlar. Çünkü o çaresizlik hissi, benim elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamam, işte sisli puslu, önümü göremiyorum, duyduğumu anlamıyorum, karşıdakini anlamıyorum. Bu tuzağa çekilmedikleri takdirde bence önümüzdeki 6 ay hepsi için çok güzel geçecek. Umarım öyle olur. Hepsine şifa olsun. Birazdan toprak grupları için açılım yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.